Merhaba arkadaşlar, Hatice'den Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle Antep tava yemeğinin tarifini paylaşacağız. Öncelikle borcamımıza daha önceden kestiğim 1 adet kuru soğanı yerleştiriyoruz. 4-5 adet yeşil biber ve daha önce düdüklü tencerede haşladığım 1 kilo dana kuşbaşını ekliyorum. 3 adet patlıcan, 3 adet patates ve 3 adet domates. Tüm malzemeleri borcama dizdikten sonra daha önceden dilimlediğim 4 diş sarımsağı üzerine ekliyorum. Ayrı bir kapta 1 yemek kaşığı salça, birer tatlı kaşığı tuz, kimyon, karabiber ve pul biberi ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı sıcak suyu da ekleyerek açıyorum. Ardından 1 çay bardağı sıcak suyu da ekliyorum. Hazırladığım karışımı yemeğin üzerine döktükten sonra iyice karıştırdım. Yağlı kağıt ve alüminyum folyo ile kapladıktan sonra fırına attım. 200 dereceye ayarladığım fırınımda 50 dakikada pişirdim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.